Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
E, Denizlispor maçı performansını değerlendirdikten sonra transfer gündemini yorumluyorduk. Halil Dervişoğlu ile ilgili yaşanan sıcak gelişmeleri konuştuk. Artık Galatasaray formasını giymeye çok yakın görünüyor Halil Dervişoğlu.
Bu programlarda e, Halil'in e, performansını, liderliğini, oyun karakterini her zaman dile getiriyorduk. Oynayacağı her takıma değer katar. Gerçekten e, çok özverili, çok kaliteli bir isim. E, bu anlamda da e, Galatasaray'ın transfer hamlesinin tek koldan değil, çok yönlü olmaya başladığını da söyleyebiliriz. Bir tavır, bir durum değişikliği yaşanıyor. Belli ki e, Fenerbahçe'den sonra Galatasaray'da limitlerini zorlayan bir anlayışa döndü. E, bakalım Beşiktaş Trabzon'un bu konudaki tavrı ne olacak? Hep birlikte izleyeceğiz.
O, onu da zaten konuşacağız, değerlendireceğiz. E, tabii Galatasaray'ın forvette de eksiği var. Yani işin açıkçası e, Falcao zaten hep sakatlıklarla boğuşmak zorundaydı. Cagney'in ne zaman ne vereceği pek belli olmuyordu. İşte dün itibariyle e, Babel yine santrfor'da değerlendirilebilecek en iyi seçenekti ki o pozisyonda iyi oynayabilen bir oyuncu. E, ama Galatasaray'da yine elde böyle bir yarışın içinde mutlaka takviyeye ihtiyaç var o bölgede.
Kesinlikle. Yani e, Fatih Hoca'nın felsefesine, oyun sistemine baktığınız zaman hep bir nokta var. Hücum hattının, e, özellikle orta saha organizasyonlarının çok e, alternatifli olmasını istiyor. Yani bir oyuncuyla, iki oyuncuyla devam etmek yerine bol alternatif istiyor. Bunun karşılığında şampiyonluklar olarak e, tarihe yazdırıyor. O yüzden atılan her hamleyi doğru buluyorum. E, Diagne, Falcao hamlelerinin Galatasaray'a çok fayda getirmediği, e, bir kısmının taraftar, bir kısmının e, teknik kadro tercihleri de olsa da çıkan sonucun çok verimli olmadığı görüldü. Ama Galatasaray yarışın içerisinde dün e, yayında da bahsetti. Senat Muslera meselesi çok önemliydi.
Evet.
Yani biz Beşiktaş maçında aslında Evren'in anlattığı kafilede olacak, takıma moral verecek, belki yedek bile çıkabilir e, süreci yaşanmıştı. E, dünkü karşılaşmada da oyuncuların kaptanlarına sarılması, yine hakeza e, Arda Turan'ın kaptanlık pazubantını Muslera'ya vermesi, golden sonraki kenetlenme, bunlar çok önemli şeyler. Yani bir takımda e, efsane olmak, bir takımın idolü olmak, futbolcuların saygısını kazanmak, camianın saygısını kazanmak çok önemli değerlerdir.
E, onuncu yıl dile kolay.
Yani e, yani Arda Turan ki o da Galatasaray için çok önemli bir figürdür.
Tabii.
E, altyapısından yetişmiş bir oyuncu. E, burada kaptanlık pazubandını e, Muslera'ya veriyorsa oradaki e, bağın e, ne kadar kuvvetli olduğunu gösteriyor. Senat güzel bir noktadan girmişti. Yani işte rakip Rodallega golünü atacak, şutunu atacak. Karşısında e, Muslera'yı görüyor. Bu psikolojik bir e, kırılmadır. Doğrudur.
Maçın başlarında öyle kurtardığı bir pozisyon vardı Muslera'nın. Yani bu özgüven, e, kaledeki arkadaşlarına da verilen özgüven çok kıymetlidir. Yani arkanıza bakıyorsunuz Muslera oynuyor. Yani Falcao için, Marcao için de, e, Donk için de, diğer Saracchi için de bu benzer özelliklerdir. Bütün takım için de öyledir.
Gündem Futbol programındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Halil Dervişoğlu'nun babası Galatasaray'ı açıkladı. İrfan Can Kahveci, Onyekuru ve Mostafa Mohamed için girişimlerde bulunan Galatasaray'da Halil Dervişoğlu sürprizi yaşandı. İngiltere Championship ekiplerinden Bradford'da forma giyen genç forvet Halil Dervişoğlu'nun sarı kırmızılarla anlaştığı belirtildi. Halil Dervişoğlu'nun babası ve aynı zamanda menajerliğini yapan Muzaffer Dervişoğlu transfer gelişmesini aktardı. Muzaffer Dervişoğlu yaptığı açıklamada Galatasaray ile anlaşma sağlandı ifadelerini kullandı. Halil Dervişoğlu'nun adı uzun süre Trabzonspor ile anılmıştı. Ancak anlaşma sağlanamadı. Halil'in adı son olarak ise Alanyaspor'un gündemine gelmişti. Ama Galatasaray devreye girip Alanyaspor'un elinden Halil'i kaptı. Galatasaray'ımıza da Halil Dervişoğlu hayırlı olsun. Galatasaray'a Maicon davasından güzel haber çıktı. Brezilyalı stoper Maicon'u sezon başında Al Nassr'a satan fakat transfer ücretinin bir kısmını alamadığı için FIFA'ya başvuran Galatasaray'a müjdeli haber geldi. FIFA'dan sarı kırmızılara gönderilen yazıda Al Nassr'ın otuz iki yaşındaki futbolcunun transferinde mali yükümlülüklerini yerine getirmediği vurgulandı. Brezilyalı stoperin transfer ücretinin kalan miktarı olan bir nokta bir milyon euro ana para artı üç yüz bin euro ceza ile toplam bir nokta dört milyon euroyu sarı kırmızılara ödenmesine hükmedildiği kaydedildi. Ayrıca transferden doğan üç yüz otuz bin euro menajerlik ücretinin de Suudi Arabistan kulübünün ödemesi gerektiğine karar verildi. Galatasaray o dönem yaklaşık dört milyon euroya sattığı Maicon'un transferinden gelen parayı transfer limitinde kullandığı için FIFA'nın kararı sonrası Al Nassr'ın geri kalan ödeyeceği parayı da ara transfer döneminin limitine hesabında gösteremeyecek. Galatasaray İrfan Can için mutlu sona çok yakın. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in dokuz Ocak'taki Gençler Birliği maçının ardından transferini istedi. Tüm Türkiye'ye duyurdu İrfan Can Kahveci konusunda Sarı Kırmızılar en ciddi adımı çarşamba günü attı. Terim milli futbolcunun yanı sıra Visca, Onyekuru ve Muhammed'in isimlerini açıklarken transferde gerekli hassasiyeti göstereceğine inanıyorum yorumunu yapmıştı. Sarı Kırmızılar yirmi beş yaşındaki futbolcu için Başakşehir Kulübü'nden transfer görüşmesi için talepte bulunurken Başkan Göksel Gümüşdağ Sarı Kırmızıları Fatih Terim Stadında bulunan kulüp binasına davet etti. Bunun üzerine Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz ile ikinci Başkan Abdurrahim Albayrak çarşamba günü saat birde Başakşehir Kulübü'ne giderek Başkan Göksel Gümüşdağ ile bir araya geldi. Görüşmenin ev sahibi Gümüşdağ, Cengiz ile Albayrak'ı kapıda karşılarken İrfan Can Kahveci zirvesi tam bir buçuk saat sürdü. Galatasaray transferi olumlu sonuçlandırmak adına limitleri ve UEFA Finansal Fair Play kriterleri kapsamında farklı alternatifleri masaya sundu.
Cimbom geçen sezon şampiyonlukta önemli payı bulunan ve Devler Ligi'nde de Leipzig'e karşı attığı hat-trick'le dikkat çeken İrfan Can için Ocak ayı için sunduğu teklifi dört buçuk milyon euroya kadar çıkardı. Bir sonraki transferden de Başakşehir'e ciddi bir pay teklif edildi. Zirvede karşılıklı yapıcı bir yaklaşım ortaya koyan taraflar kısa süre içerisinde bir kez daha görüşmek üzere saat iki buçukta ayrılırken Sarı Kırmızıların transferi bitirmeye yakın olduğu ifade edildi. Bakalım yüzde doksan bu transfer bitecek ama bize maliyeti ne kadar olacak onu çok merak ediyorum. Galatasaray Mostafa Mohamed ile anlaştı. Son beş maçta sadece iki galibiyet alan Galatasaray'da transfer çalışmalarına tüm hızıyla devam ederken Onyekuru'dan gelen haber Fatih Terim'i bir hayli sevindirdi. iki yüz elli bin euro karşılığında Monaco ile anlaşmaya varan Sarı Kırmızı yönetimin ikinci bombayı da patlattığı ifade edilirken Galatasaray'ın Mustafa Muhammed'in de işini bitirdiği öğrenildi. Geçtiğimiz sezon kırk üç maçta yirmi gol üç asist yapan Mustafa Muhammed için Zamalek ile el sıkışan Galatasaray'ın mutlu sona ulaştığı kaydedilirken yirmi üç yaşındaki forvetin transferi için kulübüne baskı yaptığı ve bu sebepten dolayı Cimbom'un elini güçlendiği vurgulandı. Daha önce Fenerbahçe, Anderlecht, Alaves ve Saint-Étienne kapısında dönen Mustafa Muhammed'in önümüzdeki günlerde resmi sözleşmeye imza atması adına İstanbul'a geleceği bildirilirken Galatasaray'ın bu transfer için Zamalek'e beş milyon euro ödeyeceği bilgisi geldi. Bir taraftan Halil Dervişoğlu, bir taraftan Mustafa Muhammed, Galatasaray'ın forvet hattı çok iyi olacaktır. Galatasaray'ın gündemindeki Promes için çılgın talep. Galatasaray yirmi dokuz yaşındaki kanat oyuncusu Promes'i transfer etmek istiyor. Hollandalı kanat oyuncusu Promes'in Hollanda ekibiyle iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi var. Ajax oyuncusunun ayrılığına sıcak bakıyor olsa da Amsterdam kulübü Promes için on beş milyon euro civarında bonservis bekliyor. Ajax iki bin on dokuz yazında Sevilla'dan on beş nokta yedi milyon avroya transfer ettiği oyuncudan zarar etmek istemiyor.